Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Seus efsanesinin Seus TT 2040 modeli. Cihazımız 15 programlı. Su sondaj boşluk çalışmasında 500 metre, define amaçlı da maksimum 20 metre derinlik alabilirsiniz. Mükemmel bir cihazdır. Amerikan antenli. Ayrıyeten haznesi var. İçine ne koyarsanız onu bulma özelliğine sahip. Şöyle göstereyim. Normal cihaz 9 voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada 8-10 saat gidiyor. Bu ürünü hedefdedektör.com sitemizden kredi kartına 4 taksit alabilirsiniz. Postacı da getiriyor. Kutunun içine bakıyorsun, parasını verip alıyorsunuz. Ayrıyeten pointerimiz geldi. Pointerimiz de 5 ile 10 santim Tayvan malı. Mükemmel bir derinlik. Ya bu ürün baktığınız zaman şu an 5 ile 10 santim derinlik, mükemmel bir derinlik. Bunu da hedefdedektör.com sitemizden kredi kartına taksitle alabilirsiniz. Şimdi arazi kısa test çalışması yapalım. İki tane düğmesi var. On off düğmesinden açıyoruz. Altın konumunu alıyoruz. Cihaz sadece altına duyarlıdır. Şimdi altınımız burada. Gümüşümüz de burada. Mesafeyi kollarız. Biraz uzaklaştık. Cihaz ne yere bakacak ne yukarı. Şu şekilde tutuyoruz. Taramasını yapıyor. Altın neredeyse onun yönünü veriyor. Üzerine geldiğinde de sağdan sola soldan sağa fark etmiyor. Stabil bir şekilde nokta atışı yapıyor. Şimdi arkadaşlar altın konumunu aldık. Altını testini verdi. Şimdi gümüşü alıyoruz. Gümüşü aldık. Taramasını yaptı. Altını es geçti. Gümüş bölümünde, gümüş külersinden seçtiğimiz için sadece gümüşe duyarlı. Üzerine geldiğinde sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor, nokta atışı dönüyor. Şimdi arkadaşlar derinlik tespitini daha önce anlattığım gibi define amaçlı antenlerden derinlik alabiliyoruz. Yani hem su sondaj çalışması, boşluk çalışmasında da 500 metreye kadar derinlik alabiliyor. Yani bir top sahası düşünün. Orta sahadasınız. Cihazı altın konumuna aldık. Cihaz taramasını yapıyor. Antenler kapalıyken derinlik 2 metre. Taramasını yaptı. Cihaz arka kaleye gösterdi. Dönüyorsunuz, sağ kornerden sol kornerden tutuyorsunuz. Sizi kale ağzına kadar götürür. Tam üzerine geldiğinde 360 derece döner. Dönerken antenler kapalıyken derinlik 2 metredir. Gömünün üzerine geldi. Cihaz şu şekilde hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü 2 metrede. Dönmüyorsa en son boğum 20 metreye kadar derinlik alma imkanınız var.
Bu ürünü hedefdedektör.com sitemizden kredi kartına 4 taksitli vade fark eklenmeden alabilirsiniz. PTT ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Hedef Dedektör 45 senelik firmadır. Yerimiz, yurdumuz, değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No 43. Telefonlarımız 0212 245 44 84, 0545 245 44 84. Ben Deniz TANER TAŞKIN. İyi günler diliyorum.